Evet arkadaşlar, birinci soruda bize aşağıdakilerden hangisi asit veya bazın günlük hayattaki faydalarından değildir diye sorulmuş. Besinlerin sindiriminde görev almaları bir faydadır. Vücuttaki pH değerinin düzenlenmesinde etkili olmaları yine bir faydadır. Yağmur suyunu asitleştirerek asit yağmurlarını oluşturmaları tabii ki de bir fayda değildir. Çünkü asit yağmurları hem toprağın pH'ını değiştirir, hem bitki örtüsüne zarar verir, hem tarihi eserleri aşındırır. Birçok zararı vardır. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Pil üretiminde yine elektrolit olarak kullanılan birçok bazik madde vardır. Kasların çalışmasında da yine laktik asit üretilir ve bu asit toplandığı zaman da yine vücuttaki bikarbonat iyonuyla da bu asitler nötrleşir. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar ikinci soruda bize H2SO4 ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Gübre üretiminde kullanılır, doğrudur. Asit yağmuru bileşenidir. Havadaki kükürt trioksit su buharı ile etkileştiği zaman H2SO4 oluşturur. Bu da doğrudur. Diğer adı zaç yağıdır. Doğrudur. Toksik özelliği vardır. Akü sıvısı olarak da bilinir H2SO4. Bu yüzden otomobil pillerinde kullanılır. Doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda bize tuz ruhu olarak bilinen maddenin formülü nedir diye sorulmuş. Cevabımız B seçeneği HCl'dir. NaOH bazdır. Sudkostik olarak adlandırılır. HNO3 asittir, kezzap olarak adlandırılır. CH3COOH organik bir asittir, sirke asidi olarak adlandırılır. HF yine inorganik bir asittir ve cama etki eden tek asittir, hidroflorik asittir. Cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzda bize evlerde temizlik amacıyla kullanılan malzemelerle ilgili ambalajlarının üzerindeki güvenlik uyarılarına mutlaka dikkat edilmelidir. Birçok temizlik maddesinin arkasında güvenlik uyarı işaretleri vardır. Bunlara mutlaka dikkat edilmesi gerekir. İkinci öncülde çamaşır suyu ve tuz ruhu kesinlikle birbirine karıştırılmamalıdır. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit, tuz ruhu ise HCl olarak adlandırılır ve bunlar tepkimeye girdiği zaman zehirli klor gazı açığa çıkar. Bu nedenle kesinlikle karıştırılmamaları gerekir. Bu nedenle ikinci öncülümüz de doğrudur. Yine sirke ve çamaşır suyu kesinlikle birbirine karıştırılmamalıdır. Çünkü sirke yine bir asittir ve çamaşır suyuyla karıştırıldığında yine zehirli olan klor gazı açığa çıkacaktır. Bu nedenle sirke ile çamaşır suyunun da birbirine karıştırılmaması gerekir. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, 5. sorumuzda bize H3PO4 asidi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. H3PO4 fosforik asidin formülüdür. Fosforik asit ilaç endüstrisinde, pas gidermede, yağ sanayinde, deterjan üretiminde, gıda sanayinde, kola ve kabartma tozları içerisinde ve fosfatlı gübre yapımında kullanılmaktadır. İkinci öncülümüz de doğrudur. Bunun dışında fosforik asit göz, cilt ve solunum yolları için çok ciddi yanıklara sebep olur. Çok kuvvetli nem çekme özelliğinden dolayı bu nedenle C seçeneği yanlıştır. Kesinlikle buharının solunmaması gerekir. Çünkü solunması durumunda mukozada tahrişe sebep olur. Bu nedenle bu asitle çalışıldıktan sonra mutlaka ortam havalandırılmalıdır. Biraz evvel dediğimiz gibi kesinlikle fosforik aside dokunulmamalıdır. Ciltle temas ettiği zaman su ile yıkanmalıdır. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 6. soruda bize asit yağmurlarının zararları ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bir defa asit yağmurları pH'leri 7'den küçük olduğu için zaten ağaçların yapraklarını tahrip edecektir. Toprağın pH'ını değiştirecektir. Topraktaki besin maddelerini ve mineralleri çözecektir. Ve bu durumda da bitkiler gerekli besini alamayacaktır. Bu da doğru bir ifadedir. Bunun dışında asit yağmurları havada partiküller oluşturur. Bu partiküller de solunum problemlerine yol açarak nefes almayı zorlaştırır. Bu nedenle 3. öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, yukarıdakilerden hangileri organik kirleticilerin özelliklerindendir diye sorulmuş 7. soruda. Bir defa organik kirleticiler deyince aklımıza neler gelecek? İşte benzen, etil alkol, petrol, aseton, asetik asit, bunlar aklımıza gelebilir ve bunlar toprağa ve suya karıştığı zaman toprağın ve suyun organik yapısını bozar. Birinci öncülümüz doğrudur. Oluşumunda klorlu çamaşır sularının etkisi büyüktür. Çok yüksek oranda kimyasal içerdiklerinden dolayı ikinci öncülümüz de doğrudur. Ve insan açısından tabii ki de bunların kanserojen etkileri vardır. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, 8. sorumuzda banyolarda veya lavabolarda yağ ve saç yüzünden meydana gelen tıkanıklığı gidermek için verilen maddelerden hangilerini kullanmak uygun olur? Bu tıkanıklıkları gidermek için kullandığımız kimyasal madde lavabo açıcılardır. Ve bunlar da sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksit gibi kimyasallardır. Bu nedenle birinci öncülümüz doğrudur. Limon suyu daha çok kireç gidermek için kullanılır. Sabun ise el ve yüz temizliğinde kullanılan bir maddedir. Bu nedenle cevabımız A seçeneği yalnız birdir.
Evet arkadaşlar, 9. sorumuzda bize temizlik maddeleri için verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Yaygın olarak sodyum hidroksit kullanılır. Doğrudur. Sodyum hidroksit bazik bir maddedir ve temizlik maddelerinde genel olarak baz içerikli kimyasallar kullanılır. Asidik yapıda temizlik malzemesi yoktur. Yanlıştır. Mesela hidroklorik asit yani tuz ruhu asidik yapıdadır. Pas çözücü olarak da bilinir. Bu nedenle ikinci ifademiz yanlıştır. Temizlik maddelerinin aşırı kullanımı çevre kirliliğine yol açar. Doğru bir ifadedir. Çünkü temizlik malzemeleri kimyasaldır. Kimyasallar da doğanın yapısını bozduklarından dolayı, içme sularına, toprağa karıştıklarından dolayı canlılara zarar verir. Bu nedenle de çevre kirliliğine yol açar. Bu nedenle cevabımız C seçeneği 1 ve 3'tür.
Evet arkadaşlar, 10. sorumuzda bize asit yağmurları için verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülde fosil yakıtlar asit yağmuru oluşturur. Fosil yakıtların kullanılması karbondioksit, NO2, SO2 gibi asit oksitlerin salınımına neden olur ve bunlar da havadaki su buharıyla birleştikleri zaman asit yağmurları oluşur. İkinci öncülümüzde asit yağmurları çevre kirliliğine neden olur. Asit yağmurları suların asitliğini arttırır ve bunlar da ağır metalleri bileşiklerinden çözer. Yani ağır metallerin çözünmesine neden olur. Bileşikleri halinde bulunan ağır metallerin ve bunlar da ağır metaller de toprak, göl ve derelere karışarak çevre kirliliğine neden olur. Bu nedenle ikinci öncül de doğrudur. Yine üçüncü öncülde SO2 ve NO2 gazlarının havadaki su ile birleşmesi sonucu asit yağmuru meydana gelir demiş. Bu da doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 11. soruda bize yukarıda verilen tepkimeler için verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. NaClO yani sodyum hipoklorit bir formüldür. Çamaşır suyu diyelim. Ve bu su ile etkileştiği zaman hipokloröz asidi açığa çıkar. Eğer biz hipokloröz asidini tuz ruhu ile etkileştirirsek boğucu klor gazı açığa çıkacaktır. Bu nedenle X ile ifade edilen madde klor gazıdır. Doğrudur. Çamaşır suyu ile tuz ruhunun karıştırılması sonucunda meydana gelen tepkimedir. Doğrudur. Çamaşır suyu suyla etkileştiği zaman hipokloröz asidi ve hipokloröz asidi de tuz ruhu ile etkileştiği zaman boğucu klor gazı açığa çıkar. Evlerdeki temizliğin daha kolay yapılabilmesi için ticari olarak hazırlanan karışımın içerisinde gerçekleşen tepkimedir. Kesinlikle yanlıştır. Çünkü bu karışım olarak satılmamaktadır. Çamaşır suyu ayrı, tuz ruhu ayrı satılır ve bunların da kesinlikle karıştırılmaması gerekir. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, 12. sorumuzda aşağıdaki maddelerden hangisinin gıdaların yapısında bulunması uygun değildir diye sorulmuş. Tartarik asit üzümde bulunan bir asittir. Nitrik asidin diğer adı kezzaptır ve bir kimyasaldır. Malik asit elmada bulunur, asetik asit sirkede bulunur, fosforik asit ise gazlı içeceklerde bulunan bir asittir. Kezzapın gıdaların yapısında bulunması uygun değildir. Kuvvetli bir asittir. İnorganik bir asittir. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir.